Gözünüz aydın. Evet, mutluluklar diliyoruz, iyi yıllar diliyoruz. Bahtı açık olsun inşallah.
Şöyle bir resim alalım mı?
Allah analı babalı büyütsün.
Orada engellemiyor.
Evet. Nereden memleket?
Biraz patlatmasın ya.
Taraklı'dan geldiniz.
Resmen sırasını
Ha, çok güzel. Kaçıncı bebek?
İki plastik tabak ama.
Evet. Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Amin.
Ailesiyle beraber inşallah. Çok güzel.
Ay amcası farklı sarışın olmuş biraz.
Ha, toparlamış.
Çok çok sarmalamışlar seni. Ha, naz naz yapabilirsin biraz. Ay ay çok
Sayın Valim bakalım mı?
Evet.
ay, ay, ay. Ah, bu aranıyor.
Ben de buradayım biraz.
Ha, kiprikleri bile var maşallah.
Evet. Evet.
Bu da bizim e, doğan bebeklerimize.
Hmm.
Evet, evet, hastane adına.
Hediyemiz, evet. Tabii şöylece bırakalım. Hastanemizin hediyesi. Onu da
Buyurun bebeğinizin ilk çikolatasını size ikram edelim efendim.
alalım. Peki, teşekkür ediyoruz bütün arkadaşlara.
Evet.
Evet, biz de bu arada diyelim.
Buyurun çikolata ikram edelim.
Bu büyükler oğlan mı kız mı?
Evet. Sen
Bir kız bir oğlu var.
Bir kız bir oğlan.
bunu bir tane şey yapsan.
Tamam yapalım. Tamam.
Buyurun efendim.
Tamam, daha sonra alırız.
Tamam bak elim var.
Benim çekeyim en iyi.
İyi.
Evet.
Şimdi bunun şansı tek bebek olunca şimdi iki tane bu sefer şanslı olsun inşallah.
Biraz şanslı oldu evet.
Şöyle bunu da şöyle yan şey yapalım.
Evet, evet. Tamam. Ay annesi çok aç çok.
Evet, ağzını şey yapalım.
Trabzon'un ilk bebeği.
Evet, bu Trabzon'un ilk bebeği.
Evet, okuyorsun da vali olasın, olur mu?
İnşallah tahtı bahtı açık olur inşallah.
İnşallah. Sen de hastanelerde bebek ziyaret edebilirsin.
Evet.